İyi akşamlar sevgili seyirciler. Adam gibi haber bülteni Adam Haber'den hepinize merhaba. Ben Fazıl Taşar. Yine dop dolu bir gündemle karşınızdayız. Bildiğiniz üzere kış saati uygulaması kaldırıldı. Yani bu kış saatler bir saat geri alınmadı. Vatandaşlar artık daha karanlıkta güne uyanıyor, işine okuluna karanlıkta gidiyor. Herkesin kafası karışık. Bu akşamki tabelamız sabahlar olmasın. Yorumlarınızı bekliyoruz. Fikirleriniz bizim için önemli. Ben de Fazıl Taşar olarak anchorman kimliğimi bir kenara bırakıp sokağa halkımızın yanına indim. Bu konuyu halkımızla tartışmak istedim. Haberimizi hep beraber izliyoruz.
Alkış! Fazıl Başkan! Adamsın adam adam.
Merhabalar sevgili izleyiciler. Biliyorsunuz bu sene kış saati uygulamasına geçilmedi. Yani saatler bir saat geri alınmadı. Bu yüzden de vatandaşlar karanlıkta işlerine gidiyorlar, karanlıkta işten dönüyorlar. Herkes sıkıntılı. Ben de Fazıl Taşar olarak kendimi attım sokaklara. Vatandaşımla buluştum. Bacılarla, kardeşlerle buluştum. Evet, şu anda saat sabahın sekizi. Yanlış duymadınız, sabahın sekizi. Gecenin körü gibi gözüküyor ama aslında sabahın körü. Ben hemen vatandaşlara sıkıntılarını sormaya başlıyorum. Merhabalar.
Aa, benle, benle konuşuyor, benle konuşuyor. İzle, şey yapma. Kaydet, kaydet.
Merhabalar, isminizi alabilir miyim?
Ben Kutaycan.
Kutaycan Bey, işe giderken ne gibi problemler yaşıyorsunuz?
İşe giderken inanılmaz problemler yaşıyoruz. Biz bu zifiri karanlıkta sabah sabah işimize gitmek zorunda değiliz. Alkış!
Evet, Kutaycan Bey, işe giderken neler yaşadığınızı bize tek tek anlatabilir misiniz?
Anlatabilirim Fazıl Bey. Biz bu ekip yıllardır mahallede yaşayan insanlarız. Hepimiz komşuyuz. Burada toplanır herkes sabah işine okuluna dağılır. Ben bir haftadır işimin yolunu bulamıyorum. Niye? Zifiri karanlık. Yanlış otobüse, yanlış minibüse biniyorum. Bu mala bağlamış zaten. Bu çocuğun hali işler acısı. İnanamazsınız Fazıl Bey. Böyle bir şey olamaz. Minibüse binerken yaşadığım zorluğu size anlatamam.
Neler yaşıyorsunuz minibüse binerken?
Çok enteresan şeyler oluyor. Şimdi zifiri karanlıkta binince eskiden gündüz gözüyle yine ne olduğunu biliyordun. iki yüz kişiyi bir biniyoruz. Kimin eli kimin cebinde belli değil Fazıl Bey. İnanır mısın? Bir de ben biraz baby face bir adamım. Bu benim bir lanetim. Bunu biliyorum artık ama yani minibüse binmemle eller kollar ne olduğu belli değil. Zaten kıpırdayacak yer yok. yüz kişi sanki mannequin challenge yapıyoruz. Böyle herkes freeze. Donmuş kalmış. E ama o bir yerden sonra karanlıkta mannequin challenge oluyor. Challenge. Ben bunu yaşamak zorunda değilim. Alkış!
Gerçekten, gerçekten içler acısı bir durum.
Çok
Evet, başka neler yaşıyorsunuz minibüste?
Başka neler yaşıyoruz? Şimdi zifiri karanlıkta gidiyoruz. Yine bazen bazı minibüsçü arkadaşlarımızdan rica ediyoruz. Allah'ını seversen bir ışık aç, bir şey yap diyoruz ama minibüsün ışıkları da malum. Açıyor oradan kırmızı, buradan mavi, cay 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 cay. Sabah işe mi gidiyoruz? Laleli'de pavyonda mıyız anlamadım ben. Bunu çekmek zorunda değilim. Alkış! İnanır mısın geçen gün bir tane yaşlı amca, bak yaşlı amca nasıl havaya girdiyse cay cay ışıklardan. Bebişim gel dedi, sen yanıma otur dedi ya. Ben de anlamadım ne yaptığını. Gittim yanına oturdum, boş koltuk verecek diye herhalde. Seni buradan kurtaracağımlar, bir şeyler, abuk subuk hareketler. Ben bunları çekmek zorunda değilim. Alkış! Bravo! Bu saatten sonra kimseye kocacım diyemem. Bu saat uygulaması geri alın.
Biz...
Son bir selam yollayabilir miyim arkadaşıma?
Buyurun yollayın.
Hangi kameraydı?
Bu kameraya yollayın.
Kamil borcunu öde. Alkış!
Hani selam yollayacaktın?
Ama başka türlü mikrofonu alamazdım.
Allah Allah, tamam. Ee, uzakta dur. Uzak dur, sen gel kardeşim. Sen gel. Sen gel, neler yaşıyorsun bakalım. Evet, işe giderken sen ne gibi problemler yaşıyorsun? İyi miyiz?
Benim bu saat farkından dolayı beynim yandı. Ben sabah işe gidiyorum sekizde güneş yok. E, işte çalışıyorum, bodrum katındayım. Bodrum katında olduğum için gene güneş yok. E, geliyorum eve saatin bir körü akşam e, gene güneş yok. Ben de vitamini eksikliğinden zombiye bağladım. Walking Dead, full izle, H D izle, tek part izle, çeviren eşek herif iyi seyirler diler.
Peki ne gibi fiziksel sıkıntılar yaşıyorsunuz?
Çok değişik görüyorum insanları.
Nasıl görüyorsunuz insanları? Biraz açar mısınız?
İnsanları çıplak görüyorum.
Tövbe bismillah. Beni de mi çıplak görüyorsun?
Evet, sizi de çıplak görüyorum. İsterseniz anlatayım.
Anlatma sakın, uzatma.
Yok, çok kısa sürecek bir konu bu. Çok uzun bir konu değil. İsterseniz anlatayım.
Terbiyesizleşme, terbiyesiz adam.
Yani Fazıl Bey, hava soğuk falan ama bu kadar etkilememez lazım bu havanı yani.
Ya.
Alkış, alkış. Bravo başkan, sen takılma böyle şeylere.
Neler oluyor burada? Sokak partisi severim ha. O ba patla patla pata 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 pata. Ne oluyor burada babuş?
Evet, isminizi öğrenebilir miyim?
Ben Berkcan.
Berkcan Bey, bu saatlerin bir saat geri alınmaması hakkında ne düşünüyorsunuz?
Mükemmel düşünüyorum. İnanılmaz güzel bir uygulama. Normalde dört beş gibi mekanlar kapanıyordu. Şimdi dokuza kadar patla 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 babuş, patla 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 patla. Çorba içiyorum bir daha patlıyorum. Çorba içiyorum bir daha patlıyorum. dokuza ona kadar mükemmel oldu bence.
Başka ne gibi avantajlarını görüyorsunuz?
Ya şimdi Fazıl Bey, benim öyle ağam şahım bir tipim yok. Karanlıkta arada kaynıyorum, şansım daha yüksek oluyor. Patla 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 patla.
Enteresan fikirleriniz var. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Var tabii, daha da geliştirsinler bu saat uygulamasını. Kutuplardakinin aynısını yapsınlar. altı ay gece olsun. Kutup tup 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 tup.
Lan yere git kutup ayısı.
Git başka mahallede eğlen. Manyak. Alkış Fazıl abime. Yetkililere sesimizi duyur. O saat değişecek.
Fazıl Bey, Fazıl Bey.
Merhabalar kardeşim, sokaklarda mı yaşıyorsunuz?
Hayır, ben ilerideki plazada yöneticiyim.
Peki ne bu haliniz?
E sabah karanlık oluyor, karanlıkta köpekler huysuzlaşıyor. Beni görünce plazaya kadar kovalıyorlar beni.
Sokak köpekleri kovalıyor.
Evet.
Peki bir yerinize bir şey oldu mu? Fiziksel bir sıkıntı var mı?
E sağlop gitti.
Sa- sağ lob gitmiş. Sağ lob gitmiş. Görenler, duyanlar haber bültenimize başvursunlar.
Fazıl Bey, köpekler geliyor yine.
Köpek geliyor, kaçmamız lazım.
Kimse bir yere hareket etmesin. Hareket etmezse köpekler bir şey yapmaz. Donalım.
Aha yine bana koyun.
That girl is a real crowd pleaser. Small world, all her friends know of me. Young bull living like an old geezer. Quick release the cash, watch it fall slowly.
Sözü kendime bırakıyorum. Gördüğünüz üzere vatandaşımız bu uygulama karşısında donmuş kalmış durumda. Evet, hemen tabelamıza gelen yorumlara bakıyoruz. İskenderun'dan İlhan Okay şöyle diyor. Fazıl Bey, sabahları işe giderken karanlıktan adeta kör gibi oluyoruz. Biliyorsunuz kör tuttuğunu terbiyesiz adam, ahlaksız adam. Bir sonraki haberde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.